Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir video ile yepyeni bir oyuncu kariyeri videosuyla karşınızdayım. Bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Abi hiç kimse de bana bunu hatırlatmıyor. Efsane ol kariyerimiz vardı bizim. Ne oldu demiyorsunuz. <laughs> Videolara bakarken her gün Fenerbahçe videosu gelmesini ben de isterim ama her gün Fenerbahçe videosu da çekilmez. Ya FIFA yirmi birde Erzurumspor kariyerimize devam edecek, edecektim ya da oyuncu kariyeri gelecekti ama uzun zamandır da oyuncu kariyeri gelmiyor. Oyuncu kariyeriyle sonunda tekrardan devam ediyoruz. Bayağı oldu oyuncu kariyerini en son ne zaman çektik? En az bir ayı var ya. Ziraat Türkiye Kupası'nda birinci ayak mücadelesinde iki sıfır yenilmiş Kayserispor'umuz. Ve bugünkü maçta da ilk on birde yer alıyoruz. Bakalım neler olacak. Önceki maçlarda gol atamamıştık hiç, onu hatırlıyorum. Ama güzel reytinglere de sahiptik. Bakalım oyuncu kariyerinde bu videoda bir şeyler başarabilecek miyiz? Artık oyuncu kariyeri videolarına da biraz daha ağırlık vermek istiyorum. Çünkü hep anelik, anelik nereye kadar? Ee, kendimizi geliştirip bir üst takımlara çıkmak istiyorum. Fakat ilkten bundan videoları sıklaştırmadan önce bir program oturtmam lazım. Çünkü video çekmede kararsız kalıyorum şu anda.
They're set up here are in need of the here they are a side
Hangi videoyu çeksem diye bazı gün, belli günlerde belli videolar yapmayı planlıyorum. Sizin fikriniz nedir?
following a first
Atıyorum şu anda kafadan tamamen. Pazartesi, Salı Fenerbahçe ana ligimiz.
by that loss, disappointed.
Çarşamba oyuncu kariyerimiz.
Something dramatic
Perşembe Erzurumspor kariyerimiz.
and their last participation
Cuma'da tekrardan Fenerbahçe kariyerimiz şeklinde. O şekilde döngüye girebiliriz. üç gün Fenerbahçe, son iki günler farklı videolar.
stage that once every so often
Öyle bir döngüye girelim mi girmeyelim mi? Bunun kararını siz verin.
will occur.
Merakla bekliyorum yorumlarınızı ve artık maç başlayacak Barış Yıldız'ın vuruşuyla. Mücadele başladı.
Once you know it is recognizable arenas for
Hadi bakalım. Bu maçta golle buluşalım. Barış aldı verdi pasını şimdi.
the world.
Yani ilk maçta iki sıfır nasıl yenildik? İnanılmaz. Şimdi deplasmandayız.
Are very and they have something happen.
Deplasmanda işimiz daha da zor. Yeni Malatya karşısında üç puan almak istiyoruz.
Well, from what I saw in the first leg, the team was a drastic The start to this game you have to fight your way out of the corner to put your
Biraz daha sesi azaltayım. Evet, şimdi daha iyi. Şimdi Ziku, Fofana, Yeni Malatyaspor pas yaparak geliyor ceza sahamıza doğru Hafez.
We all know what's going to happen.
Hafez, biz de desteğe geldik, alamadık topu. Aqua, birden heyecanlandım orada alırız diye. Bir gol atalım ya, bir golle buluşmak istiyorum. Tabii şu anda bireysel bir video çekiyoruz. Ee, bireysel bir kariyer çekiyoruz.
Not just to win this
Lakin takımımızı da düşünmemiz lazım. Takımın başarısı demek bizim başarımız demek. Burada pres yaptık ve aldık topu, şimdi bizde kalan top. Şimdi ileri doğru verdik.
not one defeat.
Sağ kanattan atak yenileyeceğiz ama geriye doğru döndük. Şimdi top Miguel Lopez Mido, ileri doğru atılan top Barış kafayla indiremedi çünkü uzağında kaldı top.
Needed to end with
Yıldız şimdi. Hafez. Fofana, Hafez. Fofana tekrardan pres yapacağız biraz ama çok da yormak istemiyorum kendimi.
early on.
Çünkü çok erken yoruluyoruz. Şu an olduğumuz yerde bekleyelim. Oyun akışına bırakalım kendimizi. Hafez sol kanattan Yeni Malatyaspor geliyor. Oyun kadrajının da içinde bulunalım bu sırada. Ve ileri doğru biraz atak yaparım. Yıldız.
Yıldız alırız orada topu aldık. Şimdi hızlı bir atak şansı yakalar mıyız? Barış'a doğru gelen top. Barış. Barış verdi pasını. Sağ kanattan ilerleteceğiz şimdi topu. Hadi bakalım. Siton verdi pası. Şimdi tekrar pas bekledik. Araya doğru atılan top tehlikeli geldik. Biz niye gerideyiz? Pedro Henrique destek bekledi. Çok geç geldik. İçeri doğru orta gol getirir. Hadi ortala abi. Situm. Situm verdi pasını. Desteğe geliyoruz. Şimdi bende kaldı Barış. Verdi pasını o da. Situm ver kaç başarısız ama atağımız devam edecek. Şimdi içerideyiz. Offside'deyiz şu an, atmayın bana. İçeri doğru bekliyorum. Bir orta gol getirir. Güzel bir orta gol getirir. Baskımızı arttırdık bu dakikalarda. Şimdi pas. Bu arada ne oldu? Faul yapıldığını belirtti hakem. yirmi dördüncü dakikada topla oynamaya başladık. Tehlikeli bir noktadan frikik kullanacağız şimdi. Kaleye doğru vuracağız büyük ihtimal, kaleye doğru atılan top Pereira. Çizgide topu kurtardı. Sektirse direkt biz orada gelecektik. Fofana. Abi normal yürüsem bile kondisyonum çok çabuk düşüyor. Nedenini bilmiyorum. Eğer nedenini biliyorsanız bir tuşa basıp mı yürümem lazım daha hızlı düşmesi için? Yani bilmiyorum tam. Zikiu, Lukoki, sağ kanattan Çebak. Çebak ilerletiyor topu. Pedro Henrique orada kademeye girmeye çalıştı. Taça doğru yollandı top. Bende kaldı top Barış. Pasını aktardı şimdi. Ver, tekrar top bekledim. Güzel. Çok güzel açtık oyunu. İçeri doğru kaçtım. İçeri doğru kaçtım. Ama orada atmasaydın iyiydi. Barış faul yapıldığını belirt. Elini bir kaldırır gibi oldu. Faul bekledim ama olmadı. Topu kaybettik. Topallı. Topallı ilerletiyor topu. Kaleye doğru orta çıktı top. Yeni Malatyaspor tehlikeli geldi bu dakikada. Topallı'nın pası Barış'a doğru, şimdi Barış. Topun sahibi oldu Barış. Pasını aktardı sol taraf Pedro Henrique. İçeri doğru kat etmeye çalışıyoruz. Barış'ta kaldı. Barış kaleye doğru, kaleci Herrera'nın üstüne çıktı. Öldü mü, ne oldu? Güzel çektik şimdi. Spiker bile nice dedi orada, içeri doğru orta geldi. Akbaş araya girdi. Atak tazeleyeceğiz. Şimdi sol taraftan geleceğiz. Şebak içeri doğru orta geldi. Arka taraf indir topu bana ama. Diğer tarafa indirdi. Tekrar içeri doğru orta bekliyoruz. İçeri doğru orta geldi. Sekti topu orada, benim olmam lazım. Ama değildik. Oraya yolladığında ben orada değilim. Bu arada topu aldık şimdi Barış'la. Hadi Barış. Çok güzel vücudunu ortaya koyuyor. Pasını da aktardı şimdi. Hızlı bir atak şansı. Çok yorulmaya başladık. Koşuyoruz aradan ama yorul, yorgunluk belirtileri var. Şimdi içeri doğru orta. Kafa vuruşu Hafez'den geldi. Korner. Çok fazla yorulduk.
Ve faul yapıldığını belirtti hakem.
Tidy challenge. Free kick given.
Büyük ihtimalle ben, beni birazdan oyundan alır. Hatta şimdi oyundan aldı. Çok yorulduk çünkü. Güzel bir performans ortaya koyduk ama yine golle buluşamadık. Bakalım geriye kalan dakikalarda takımımız iki gol bulabilecek mi? Ke- sağ kenarından heyecanla bekliyoruz artık sonucu. Haydi oğlum. Hadi güzel paslarla gole gidelim. Kıvırcık, Acar içeri doğru Situm. Situm taç alışını kullandı Kıvırcık'a doğru. Kıvırcık içeri doğru orta Herreira'da kaldı. Kenarda şu anda çıldırıyoruz biz. Yanlışlıkla tuşa bastık. Lukoki. Hadi oğlum, Pedro Henrique topun sahibi oldu. İki gol buluruz. Son on beş dakikaya doğru giriyoruz. Kenarda heyecan büyük. Pedro Henrique pasını aktardı Rienstra'ya doğru. Rienstra çekti. İçeri doğru orta geldi. Zambak kafa vuruşu avuta çıktı. Sağ kenarında şu an çıldırıyoruz. Bizi görmeniz lazım sağ kenarında.
Real disappointment as well. I mean, just get into position and get
Yerimizden zıpladık ama. Zambak'ın kafası gol olmadı.
a lot of effort and little reward.
Abi be. Situm çıktı, Miguel Lopez oyuna giren isim oldu Yeni Malatya'da. Herreira'da kaldı ve Yeni Malatyaspor bir üst tura çıkıyor. Biz maalesef eleniyoruz.
That's it. They are out.
İlk maçımız
Kayserispor are out. All square again.
iki sıfır yenik durumda tamamlamıştık. Aa, kim maçın adamı? Bakmadım yine ya. Kaç ortalama aldık bakalım. altı nokta beş. Son maçta bayağı iyi oran aldık sanırım. Ee, yedi oran aldığımızı düşünüyorum son maçta ben. altı nokta beş, üç maç oynadık. altı nokta beş overall'e sahibiz. Henüz golle buluşamadığımız halde güzel bir yolda ilerliyoruz. Sonuç olarak forvet demek illa gol atan isim demek değil. Oyunu da kuran isimiz. Oyun kurucu rolündeyiz adeta. Barış Yıldız maç sonu röportajında bizim için üzü, üzü, <laughs> bizim için üzücü bir sonuç ama hala geçiş döneminde olan bir takımız. Geri döneceğiz ve önümüzdeki maç için can atıyoruz dedik. Ve bugün ilk on birde başlayacağız yine. Çünkü iyiye doğru gidiyoruz. Evet, gol bulamıyoruz ama dediğim gibi oyunu birçok açıdan iyileştiriyoruz. Başakşehir karşısında da ilk on birdeyiz. Bakalım bu tarz takımlara karşı maç yapmak gerçekten muazzam oluyor bizim açımızdan. Çünkü kendimizi gösterme fırsatımız var ki ilerleyen maçlarda Fenerbahçe, Galatasaray'la, Beşiktaş'la da karşılaşacağız.
Well, good evening wherever you are on this.
Kayseri'de hava mükemmel. Başakşehir ile maçımız var şu anda. Taraftarlar tıklım tık doldurdu.
After today's game, the uh, roads outside of the stadium,
Ara transfer döneminde ben transfer olacağımıza inanıyorum eğer böyle gidersek.
traffic full.
Tabii bir de gollere başlarsak mükemmel olur.
There is a
Hele ki büyük takımlara karşı goller atarsak on numara beş yıldız olacak ve bizim vuruşumuzla, Barış'ın vuruşuyla mücadele başladı.
seat to be filled.
An atmosphere of
Şimdi Crivelli, Barış topu kontrol etti. Mahmut Tekdemir yerde kaldık. Biz faul yaptık diyor hakem. Avantajı bıraktı demin.
this place monument.
Top tekrardan bizde. Enrique. Barış topun sahibi oldu. Ceza sahası içi ama.
Away from immediate danger.
Topu kontrol edip devamını getiremedik. Miguel Vieira. Topun sahibi olduk şimdi, hızlı bir atak şansı bizim adımıza. Barış çekti topu, çok da güzel çekti pası Pedro Henrique'ye doğru. Pedro Henrique'nin pası ceza sahası içindeyiz. Şutunu attı kaleci.
Oh, what a wonderful stop!
Mükemmel bir atak şansıydı.
And that moment he's
Acar'ın şutu. Kaleci kornere çeldi. Şimdi içeri doğru güzel orta gol getirir. Hadi bakalım. İçeri doğru kullanılan top Barış'a doğru geçmedi. Seken top şimdi Kerim Frei uzaklaştırdı. Barış pasını aktardı. Ara pas. Pedro Henrique alamadı. Taça doğru giden top bizde kaldı. Miguel Lopez. Pedro Henrique.
nicely controlled.
Çok güzel pas Barış. Barış pası omuz vurdu. Topu fiziki açıdan daha yerin oturmadığımız için
Istanbul Başakşehir pleasing way forward.
direkt böyle sallandık orada. Ama ben orada değilim ki acı dayı ya. Barış topun sahibi oldu, hadi bakalım. Şimdi pası aktardık. Tut ama onu, tuttuk. Çok güzel, sol kanattan çizgiye kadar indi. Kaptırma topu. Ver topu tekrar. Çok güzel. Barış kayarak müdahale yerde kaldı. Devam dedi hakem. Ayağa kalktık.
Yeah, that's top the J J.
Defansta paslar yapıyoruz. İleri doğru atılan top.
Forward pass.
Bize kadar geldi Barış. Şık indirdi bu arada. Çok klas pas, bu pasın sonu gol olsun. Barış da hala, Barış top bekliyor. Offside yok, offside yok. Barış ceza sahasına doğru girdi. Orta kornere çıktı.
Kayserispor
Demin mükemmel bir pas verdik gerçekten ama oyundan aldı beni. Oyundan aldı. Bakalım geriye kalan dakikalarda neler yapacak takımımız. Bulunduğum dakikalarda yine güzel işlere imza attığımı düşünüyorum ben.
cuts it out.
Ama golle bir türlü buluşamıyoruz.
Lopez.
Fray'la sol kanattan tehlikeli geldiler. Şimdi Miguel Lopez'in hareketi, penaltı dedi hakem.
Say I'm not convinced.
Miguel Lopez hiçbir şey yapmadım diyor. Ben de bir şey göremedim.
Inclined to think he was just looking for that. Kayserispor
Penaltıymış, ayağa temas var, doğru.
possible.
Visca geliyor, Visca, Visca'nın şutu. Gol oldu Visca. seksen üçüncü dakikada penaltıdan öne geçiyor Başakşehir.
Oh, dispatch. That's the way to take a penalty. Stand up, pick your spot.
Yani yazık oldu, bir puan bile yazık oluyordu bize ama şimdi üç puan kaybedeceğiz.
Istanbul Başakşehir draw first blood. Yeah, been awarded the penalty is one thing now, but finally getting the scale of so.
Sapın Ağrı Yasir Tubaşı pas yapıyoruz. Son dakikalara doğru giriyoruz artık.
And he's away.
Araya doğru Alex şut, kalecimizden döndü.
It's broken loose.
İkinci gole yaklaştı ve maç bitti.
So that's it. It is all over.
İnanılmaz.
Kayserispor one short on the day.
Maçta ne yaptığımıza bakacağız hemen. Hızlıca geçmeyelim.
They need to bounce back.
Ee, altı nokta beşlik bir orana sahibiz yine.
Jim, what are you thinking? Kayserispor still be playing better and probably still be trying to score.
Sonradan giren, benim yerime giren uzun beş oran almış. Biz toplam bir şut çekmişiz.
To make it.
O da kale isabet bulmamış. on pasın yedisi başarılı olmuş.
What remains for me is to thank you
altmış üç dakikada güzel işlere imza atmışız. altı nokta beş güzel bir oran.
and very good evening to one and all.
on yedinci sıradayız. Başakşehir hiç puan alamamış bu maça kadar. Penaltıdan aldı onu da. Ve biz de ilk golü yemiş olduk böylelikle. Şu maça kadar dört e, maçta da hiç gol yemiyorduk ligde. Bakalım Alanya deplasmanında neler yapacağız. Artık gol istiyorum abi, çıldırdım. Çıldırdım ya, harbiden çıldırdım, gol istiyorum artık. Hani ben atamıyorsam da takım atsın abi. O kadar atak yapıyoruz ama bir türlü golle buluşamıyoruz. Evet, deplasmandayız. Alanyaspor deplasmanında bakalım neler yaşanacak.
Day here, which uh, promises
Ve mücadele başladı. Alanyaspor mücadeleye başlayan takım oldu.
really good.
Bakalım neler yaşanacak.
The stands are packed here.
Bekir.
People have done everything they to get here.
İleri doğru atılan top. Barreiro kafayla yükseldi. Şimdi Salih Uçan mı? Barış Yıldız mı? Barış kafayla dokundu yanlış görmediysem ama Barreiro'da kaldı top.
Have
Barreiro ceza sahasına doğru Bakasetas.
the people have now got through the turnstiles and are well coming up against the others, whatever they may throw at us.
Miguel Lopez. Pedro Henrique'ymiş, düzeltiyorum o. Şimdi top Acar'a e, Situm'a kadar geldi ama Abdennour ters bir kafa kalecimizde kaldı.
One glance,
Kendi kalemize atacaktık, az kaldı. Davidson.
one of the most recognisable arenas for the beautiful game in the world.
Barreiro. Top bizde. Abdennour. İleri doğru atılan top.
Boy, does it add to the...
Barış kafayla yükseldi ama bir tık uzandaydı derken şimdi hızlı bir atak şansı yakaladık.
Already we're underway here.
Alta doğru atılan top Pedro Henrique. Altta kaçtık. Pedro Henrique'nin pası. Barış çekti Barış. Şut şansı.
No messing about.
Ceyhun Gülselam araya giren isim oldu.
Blinding away.
Ben nereye koşuyorum hala bu takımı. İleri doğru atılan top. Kafayla indirilen şimdi top Salih Uçan bıraktı Barış'a. Barış pasını aktardı. Şık pas. Sol tarafa doğru verelim. Evet, Situm. Şimdi pasını verdi bana doğru Barış. Barış içeri doğru orta. İsabetli bir orta, kafa vuruşu. Kaleci Marafona.
And he's there to make the...
Asist yapalım bari ya.
Oh, that's a absolutely sparkling.
Bir şeyler yapmak istiyorum artık çünkü.
His
<laughs> Efecan ileri doğru dikti. Abdennour kafayla değil göğsüyle yumuşattı topu. Şimdi pas yapıyoruz defansımızda. İleri doğru atılan top da Barış indiremedi.
That's where he wants it.
Salih Uçan. Barış müdahale etti ve topun sahibi oldu şimdi Barış Yıldız. Pasını aktardı. Güzel paslaşarak çıkalım.
Şimdi güzel geldik. Barış pasını aktardı. Bekir kademeye girdi orada.
Promising ball.
Abi baskı oluşturmuyorlar ki. Tekrar abi niye hep aynı taktiği deniyoruz, olmuyor.
Played with accuracy. And they've got it back.
Şimdi bizim atak şansımız var. Barış. Barış çekti, verdi pasını. Aşağıya doğru bir pas geldi, beklemiyordum. İçeri doğru orta bekliyoruz. Şimdi Pedro Henrique.
Keeps everyone guessing.
Pedro Henrique.
Waiting in the middle.
Neyi bekliyorsun? Orta geldi Barış, vur artık. Vur artık.
Towards the centre. Forward it goes.
Biraz daha ileride durmamız lazım deminki pozisyonda.
And now break.
Top tekrardan bizde kaldı. Ataklarımızı çoğalttık.
Needs to find
İçeri doğru orta, Barış kafa vuruşu, altı çıktı top. Barış böyle çıldırıyor.
get his head
Bunu nasıl atamam ben diyor.
That was a slick move.
Barış Yıldız.
There were several options in the box to, uh, to pick out.
Kafa vuruşu out'a çıktı. İçeri doğru geldi Barış'a doğru, Barış kafasıyla gol! Barış attı, golle buluştu sonunda. Barış Yıldız böyle seviniyor. bir sıfır öne geçiyoruz. Sonunda golle buluştuk.
And it helped him exactly where net.
Barış Yıldız beşinci maçında golle buluşuyoruz.
I think when it comes to this fella is no slouch.
Burada gol geliyor. Böyle seviniyor Barış. Korner tekrardan ekranlara geliyor. Sonunda golle buluştuk. Burada kafa vuruşu ve kalecinin yapabileceği hiçbir şey yok. Marafona hiçbir şey yapamadı ve böyle sevindik. bir sıfır öne geçtik Barış'ın attığı gol ile. Sonunda golle buluşuyor. Hem Kayserispor'umuz golle buluşuyor hem biz golle buluşuyoruz.
Draw first blood.
Sonunda gol sevinci yaşayabildik ya.
A few words of advice and encouragement nothing straight.
Mükemmel oldu şu an gerçekten. Şimdi top bizde kaldı. İlerletiyoruz topu. Ben de içeri doğru koşacaktım ama şimdi Barış. Barış pasını aktardı. Pedro, Barış, güzel paslaşma.
Exactly the start
Barış'ın pası defansa çarptı. Barış Yıldız'a sıkı markaj alındı şu anda.
and confidence contest by really taking
Çok fazla gaza geldik. bir sıfırlık üstünlüğümüz var mücadelede.
Just brushed off the ball there.
Araya doğru koşuyorum. Araya doğru koştum ama çok erken verdi. Şimdi biz araya doğru verdik pası. Acar.
The opposition.
Acar girdi ama kaptırdı topu.
Actually, he's the
Biz biraz yorulduk, ondan dolayı bekliyorum orada hemen almasın beni oyundan diye. Şimdi Efecan Karaca. Efecan çekti. Mustafa Pektemek şut şansı. Bakasetas şut!
no mistake.
bir bir beraberlik geldi.
Uh, it's a keeper's nightmare, Peter. He just couldn't pick up on it until it was far too late.
Bakasetas bir bir beraberliğe getiren isim oldu.
Having suffered
Barış'ın vuruşuyla mücadele başlayacak. Hala oyundan alınmadık.
And that has added a whole new complexion to the game.
altmış altıncı dakikadayız. Barış şık bir pas.
Who knows what's about It's out wide.
Derinlemesine bir pas yetişir mi? Yetişti. İçeri doğru orta gelirse tehlike. Şimdi
There are a few waiting for him.
Ver pası dedim. Verdi Barış. Barış döndü. Barış verdi pasını. Araya doğru geçmedi.
Oh, well defended.
Siopis bu arada uzaklaştırılmaya çalışılan top ben bizde kaldı. Pas vermesini istedim ama kaleye doğru vurduğu şutu defanstan döndü.
Tries to get it clear.
Atak yapıyoruz biz de artık, hani son dakika son saniyelere maç artık bitmek üzere. Kaydık orada ve maç bitti.
And that is
Barış ile açıldı, Bakasetas ile kapandı. Barış Yıldız'ın attığı gol ilk gol oldu böylelikle.
all of that.
Hem Kayserispor'un hem de kariyerinin ilk golünü atmış oldu Barış Yıldız.
Can't really argue with the happy with the outcome.
Güzel oldu o açıdan. Dakika kaldık ve yedi nokta beşlik bir orana sahip olduk.
But we've had a, a good variety.
Güzel bir performans ortaya koyduk gerçekten. on altıncı sıraya yükseldik böylelikle. Ve altı nokta yediye çıktı derecemiz. beş maç bir gol. altı nokta yedilik bir oranımız var. Gelişeceğiz, daha da gelişeceğiz. İnanıyorum ben buna. Ve bu videodan bu kadarlık arkadaşlar. Bir sonraki videoda Fenerbahçe ile açılış yapacağız. Fenerbahçe karşısında bakalım ilk on birde var mıyız? Ona da bir bakayım. Evet, ilk on birde var. İlk on birde varız. İlk on birde Fenerbahçe karşısında gol atmak istiyoruz. Fenerbahçe'ye gol atarsak güzel olur. Ee, çünkü büyük takımlara atınca kapılırız abi. Real Madrid, Barcelona ne oluyor der falan diyormuşum böyle. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadarlık. Eğer bu tarz videoların devamını istiyorsanız like atabilir ve abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay.